Rotavirüs enfeksiyonu çocuklarda aşırı derecede sıvı kaybıyla seyreden, bazen ölümcül olabilen bir akut ishal etkenidir. Rotavirüs enfeksiyonu çoğunlukla kusmayla başlar ve 1-2 gün içinde bunu takip eden ateş ve ishal kendini gösterir. Özellikle ilk 2 yaş çocuklarda vücudun sıvı oranı çok yüksek olduğu için hızlı sıvı kaybı çocukları hızlıca halsizleştirebilir, ateş sebebiyle düşkünleştirebilir. Eklenen iştahsızlıkla da besin almaları ve sıvı almaları zorlaşabilir. Tedavide en önemli prensip kaybedilen sıvıyı aynı hızla yerine koymaktır. Çocuğun her dışkılaması sonrası mümkünse yarım çay bardağı kadar su, meyve suyu veya uygun yemeklerden, çorbalardan vererek vücudun sıvı dengesi korunmaya çalışılır. Bunlar için de mümkün olduğunca yağsız, pirinç içeren, patates içeren gıdalar, elektrolit solüsyonları, tuz kaybını yerine koymak için elektrolit solüsyonları kullanıma uygun sıvılardır. Bu şekilde kaybedilen sıvı yerine konulursa bağırsak giderek temizlendikçe rotavirüs bir haftayla en fazla 9 gün içinde biten bir enfeksiyondur. Tüm gayrete rağmen ağızdan sıvı alımıyla yeterli sıvı takviyesi sağlanamıyorsa o zaman mutlaka çocuğun hastanede damar yolu açılarak tedavi edilmesi uygun olur.